5 yıl evvelsi yazlığımızı KOSGEB desteğiyle iş yerine çevirdik. Çocukluğumdan beri merakım var. Eski yaşanmışlığı seviyorum ben. Eski demiyorum, yani eşya demiyorum onlara. Bir yaşanmışlık var hepsinde. Ben hepsini o yaşanmışlığını silmeden üzerinden onlarla saklamak istiyorum, korumak istiyorum ve yaşatmak istiyorum. Daha çok Trakya yöresinin ama şimdi burası duyulduğu için, iş yeri olduğu için Türkiye'nin her yerinden gelen misafirlerim var. Ayrıyetten şimdi Trakya'nın dışında da eşyalarım olmaya başladı. Oraların Anadolu yöresinin eşyaları da gelmeye başladı. Doğu'nun, Akdeniz'in, Ege'nin çok farklı kültürler oluşmaya başladı. Ben çalışmayı seven bir insanım, oturmayı seven bir insan değilim. Üretmek istedim, çalışan olmak istedim. Farklı bir konsept olmasını istedim. Buralara bir canlılık getirmek istedim. <laughs> 200 yıllık bir Kur'an-ı Kerim var. En az. En az bir 2 yıllık Kur'an-ı Kerim var. Süleyman Demirel'in mecliste konuşmuş olduğu mikrofonu var Cumhurbaşkanı iken. Çok değerli şeyler var. Mesela türkücü Muzaffer Akgün'ün Çakıl Gazinosu'nda söylediği sahne kıyafeti var.